Merhaba arkadaşlar, bugün size prenses çizeceğim. Koşu kalemimiz ve bir tane daha kalemimiz sildireceğiz. Öncelikle bir kafa. Sırtımız, boynumuz. Bir de ay anne, bir tane daha kağıt verir misin?
Hı.
Çok büyük kafa oldu.
Tamam.
Devam ediyoruz. Küçük kafa yaptık. Boynumuzu, kafamızı yaptık. Boynumuzu yaptık. Sırtımızı yaptık. Şimdi kafamızı kapatıyoruz. Ve elbiseler. Evet arkadaşlar, gözleri çiziyoruz.
Saçları dalgalı mı oluyor?
Hı hı. Evet arkadaşlar, kirpiklerimizi unutmadık.
Bu da ne?
Göz ve kaş.
Hı.
Göz, kirpik. Göz, kirpik, kaş.
Bir şey unuttuk sanki.
Hı?
Burun.
Kulaklarda.
Bu ne kulaklarda?
Kulak ve küpe.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim prensesimiz güzel oldu. Her şeyimiz güzel. Adımı buraya yazıyorum.
Buraya. S.
Hı? Bilmiyorum sen ne yazdın şimdi.
A. D. N.
A, A yine. Biraz yanlış yazıyorsun, tamam. Sorun yok.
A gene.
Hı hı. C.
Ha?
C.
C mi? Kuyruklu mu?
Kuyruksuz. Sonra yine A. Sonra R.
R mi?
Hı hı.